iki tabanında a ve logaritma dört tabanında a küp sayıları ardışık iki, iki çift tam sayıdır. Ee, olduğuna göre b kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şöyle yazalım. Logaritma dört tabanında a küp eksi logaritma iki tabanında a eşittir iki olacaktır. Neden? Çünkü bu sayılar ardışık iki çift tam sayı olduğu için farkları ikiye eşit olmalıdır. Şimdi bakın bilmeyen için hatırlatmak için şöyle yazıyorum. Bu ifadeyi düzenliyorum. Burası iki üzeri iki a küp. Nasıl yazıyorduk? üç bölü ikiyi başa çarpım olarak gönderebiliyordum logaritmada. Yani üç bölü iki çarpı logaritma iki tabanında a eksi logaritma iki tabanında a eşittir iki. Bakın üç bölü iki burada, bir burada. Yani çıkardığım zaman ne gelecek? bir bölü iki tane logaritma iki tabanında a eşittir iki oldu. bir bölü ikiyi karşıya gönderiyorum arkadaşlar. Logaritma iki tabanında a neye eşit oldu? dörde. Aynı şekilde ikiyi de karşıya geçiriyorum. dördü üzerine kuvvet olarak alıyor ve a'yı on altı olarak buldum. Şimdi daha sonra burada bizim şöyle bir kuralımız vardı. Bunu hatırlatmak istiyorum. Ben logaritma a tabanında b dediğim ifadeyi x dersem logaritma b tabanında a dediğim ifade de bir bölü x olacaktır. Bu logaritmanın kuralı gereği kurallarından bir tanesiydi. O zaman bakın şu ifadeyi x dedim. O zaman bu ifade de bir bölü x oldu. Buraya taşıdım. X artı bir bölü x neye eşitmiş? beş bölü ikiye. Hemen burayı düzenliyorum. X kare artı bir bölü x eşittir beş bölü ikiye. Burayı düzenlersek iki x kare eksi beş x artı iki şeklinde bir denklem elde ettim. Bakıyorum çarpanlarına ayrılıyor mu? Evet, şu şekilde verirsek sanki oldu. Buradan arkadaşlar x'i bir, iki elde ettim. Bir de x arkadaşlar bir bölü iki olarak elde ettim. Biz neye x demiştik? Logaritma a tabanında b'ye. Peki artık a'yı biliyorum. A yerine on altı yazdım. Logaritma a, on altı tabanında b eşittir iki olacak. Bir de arkadaşlar logaritma a tabanında yani on altı tabanında b eşittir bir bölü iki olacak. Buradan arkadaşlar on altıyı karşıya geçirince ikiyi kuvvet olarak üzerine aldı. Buradan b'yi iki yüz elli altı elde ettim. Buradan da aynı şekilde b'yi karşıya geçirince on altı üzeri bir bölü iki oldu. Yani kök on altı olur arkadaşlar. Buradan da dört olarak dışarı çıkacaktır. Bize b hangisidir demiş. Şıklarda hangisi var arkadaşlar? iki yüz elli altı. Demek ki cevabımız Edirne. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar logaritmanın üzerine bakın şu ifadeyi biz logaritmada başa çarpım olarak gönderebiliyorduk. Yani şöyle yazıyorum. Logaritma üç tabanında x çarpı logaritma üç tabanında x geldi. Aynı şekilde bakın buradaki kuvvet olan ikiyi de çarpım olarak başa gönderiyorum. iki çarpı logaritma üç tabanında x eksi üç eşittir sıfır. Şimdi bakın burada logaritma üç tabanında x'ler eşit. Ben logaritma üç tabanında x'e a olsun dedim. Şimdi x, e, logaritma üç tabanında x gördüğümüz yere a yazarsak a çarpı a'dan buradan a kare geliyor. Eksi iki çarpı a geliyor. Eksi iki a eksi üç oldu. Eşittir sıfır. Şimdi bakalım ayrılıyor mu çarpanlarına?
Çarpımları bunu verecek biliyorsunuz. Toplamları da bu ortadaki sayıyı vermesi lazım. Eksi üç artı bir şeklinde ayırdım. Yani a buradan bir üç geldi. Bir de a buradan arkadaşlar eksi bir geldi. Biz neye a olsun demiştik? Logaritma üç tabanında x sayı. O zaman yerine yazalım. Logaritma üç tabanında x eşittir üç oldu. Bakın burada karşıdaki sayı şöyle karşıya geçerken yukarı, karşıdaki sayıyı kuvvet olarak üzerine alıyordu. Yani x dediğim ifade üç üzeri üç oldu. Yani yirmi yedi. Aynı şekilde arkadaşlar burayı da logaritma üç tabanında x eşittir eksi bir olarak yazdım. üç yine karşıya geçti. Kuvvet olarak üzerine aldı. üç üzeri eksi birden bir bölü üç oldu. O zaman bizim çözüm kümemiz arkadaşlar bir bölü üçe yirmi yedi. Yani şöyle yazabiliriz. Çözüm kümemiz bir bölü üç virgül yirmi yedi oldu. Yani cevabımız D şıkkı.